Oo, kolay gelsin.
Hop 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 basma oralara. Bak orayı daha yeni sildim. Ayakkabılarını çıkar şuradaki dolaba koy.
Selin, sence de temizlik için geç bir saat değil mi?
Of! Sen de her şeye karışıyorsun ama. Bari buna karışma. Ayrıca bir şikayetin varsa al buna konuş.
Şunu çeker misin önümden? Delirmiş gibi davranıyorsun.
Ya tabii sen de bu evde yaşamıyormuş gibi davranıyorsun. Odaları kapmaya gelince ev benim, temizlik yapmaya gelince meh.
Sorun buysa sen de yapmak zorunda değilsin. Temizlik şirketini ararım, sabahtan gelip yaparlar.
Aa tabii tabii tabii. Bir de eve onlar soysun. Üçlemeyi tamamlayalım. Çilingir vakası, elektrik kesintisi, üçüncü de artık neyi beğenirse. Aa bak sen ne yap biliyor musun? Sen otele yerleşsene. Otelin hizmetlerinden de yararlanırsın. Senin o yeşil sularını odana getirirler. Eşya meşya yok. Minimalist hayat. Oo.
Ya Selin, sende duygu durum bozukluğu falan mı var? Bak dün gece suçluluk duygusundan eve giremedin, verandada uyudun. Bugün bir şey olmuş ve kafandan atmak için deli gibi temizlik yapıyorsun. Ne oldu? Nedir problem?
Problem ne biliyor musun? O oda ne olacak? Kaldı öyle yarım yamalak.
Mesele o da değil. Bak sonra benim başıma patlayacak bir şeyse şimdiden söyle.
Ay, ilgilenmen çok tatlı. Biz ne yapalım biliyor musun? Bu gece oturup birbirimize bütün sırlarımızı anlatalım. Kenarda köşede hiçbir şey kalmasın. <laughs> Sonra da oturup birbirimizin saçını öreriz.
Ne yaparsan yap. Ama sessiz ol. Çok yorgunum. Gidip uzanıp kitap okuyacağım.
Dur bir dakika. Ben daha yukarıyı süpüreceğim. Ama senin şu koltukta oturmana izin veriyorum. Çek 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 çekil. Basma yerlere.
İzin veriyormuş. Selin! Selin, birini bekliyor muydun?
Alara.
Sürpriz!
<laughs> Evi nasıl buldun?
Aradım açmadın. Ben de kendi yöntemlerimi kullanmak zorunda kaldım.
Nasıl yöntemlermiş onlar?
İnternette küçük bir araştırma yaptım. Vedat botanik arkadaşımmış. Adresini de ondan aldım.
Öyle mi? <laughs> Vedat. Öyle her isteyene veriyor muymuş adresi?
Her isteyen. Ben biraz ikna ediciyimdir. Buraya kadar geldim, bir kahve ısmarlamayacak mısın? İçerisi mis gibi kahve kokuyor.
Aslında ev şu anda pek müsait değil. Ben de hazırım. İstersen dışarıda...
Ya korkma. İlk defa girmiyorum bekar evine. Japonya'dan yeni gelmiş biri için fazla oturmuş bir ev.
Evet, aslında arkadaşımın eviydi burası. Ben eşyalarıyla birlikte satın aldım. Kendi düzenimi oturtamadım daha.
O ses ne?
Temizlik var da yukarıda.
Gündelikçiler böyle sabah çok erken gelip sonra gitmiyorlar mı?
Yok, ben sabah anahtarı bırakmayı unutmuşum. Geçsene verandaya. Ben kahveleri alıp geliyorum.
Tamam.
Selin! Selin! Selin!
Ne diyorsun ya? Duymuyorum. Ya ne oluyor arkadaşım ya? Ne yapıyorsun?
Alara burada.
Şirketteki Alara.
Evet.
Yıldırım'ın Alara. Ya ne iş varmış burada?
Hiçbir fikrim yok.
Aa, ama böyle olmaz ki. Özel hayatımızı eve getirmiyorduk hani.
Özel hayat değil Selin. Adresi bulup çıkıp gelmiş.
Çat kapı. Çok yersiz. Artık nasıl bir kokunuz varsa bence sen bu uyar. Hatta dur ben konuşayım.
Hayır, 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 lütfen, lütfen. Selin, bak lütfen bana yardımcı ol. Yukarıda temizlikçi var dedim. Alara gidene kadar ortalıkta görünmemen lazım lütfen.
Allah Allah. Hanımefendi çok rahatsız oluyorsa al git dışarıda görüşün bari. Kendi evimde saklanamam.
Müşterimizin kızı o. Hem de en büyük müşterimizin. Üstelik kendisi de müşterimiz. Bak, çalışanımla aynı evde yaşıyor olmam çok uygunsuz bir durum. Bunu izah edemeyiz. Lütfen yardımcı ol bana.
Ay hiçbir şey izah etmene gerek yok. Şirketteki ilişki yasağı onu bağlamıyor zaten. İkimizin arasında da bir ilişki yok. Yani onu ilgilendiren bir durum da yok. Her türlü rahattayız. Sen ferah tut içini.
Demir!
Selin lütfen, lütfen bana yardımcı ol. Bak, bak senden tek bir şey rica ediyorum. Tek bir şey. Bu benim için çok önemli. Lütfen. Selin lütfen.
Tamam çabuk gitsin.
Demir, yukarıda mısın?
Oh!
Demir! Sesleniyorum, duymuyorsun. Tuvaleti kullanabilir miyim diye soracaktım.
Elektrik süpürgesinden duymadım. Burası, gel. Gir içeri Selin. İçeri gir. Lütfen. İçeri gir.
Aa, sen beni arar mıydın ya? Ne olsun ya, koşturuyorum işte. Sen ne yapıyorsun? Ay hemen duyuldu mu? Yok hayır, tabii ki babamla barışmadım. Servetini faydalı işlere harcamasına yardımcı oluyorum diyeyim.
Demir! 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 Demir!
Ya ne yapıyorsun orada?
Ya odaya girdi bu.
Yok artık.
Demir bir şey yap, geliyor.
Ya ne yapayım oradan?
Ya al işte, balkona çıkıyor.
Saklan saklan.
Ya.
Yapmazdım ama ikna edildim. Vallahi fena halde iknayım şu anda. Of, anlatırım sonra kim ikna etti, nasıl ikna etti. Vallahi bilmiyorum.
Selin ne yapıyorsun orada?
Elim kayıyor. Elim kayıyor. Elim, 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 elim.
Tuhaf bir durum var ama çözemedim. Zaten tuhaflık paratoneri olduğum için artık şaşırmıyorum bu duruma. Bir kere de her şey normal olsun, şu dişimi kıracağım. Neyse şu an iz üstündeyim. Seni sonra ararım, tamam mı? Hadi öptüm.
Selin geliyor, geliyor, geliyor. Bırak kendini, tutacağım ben.
Söz mü?
Ya Selin buradayım, yemin mi edeyim?
Ay elim kasıldı, bırakamıyorum.
Ya tamam bırak hadi bırak.
Demir. Demir. Ya kusura bakma, telefon gelince oyalandım biraz. Ay ne oldu sana?
Aa, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Dur dur. Kramp arada giriyor da. Ah.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Merak etme. Ben sana kahve koyayım.
Teşekkür ederim. Senin hiç böyle biri olduğunu bilmiyordum.
Nasıl biri?
Keçim var mesela.
O benim değil. Evin keçisi o. Gerekli düzenlemeleri yapınca gidecek.
Çok güzel bir yer burası. Çok huzurlu. Ruhu var resmen.
Öyledir.
Bir kadın elinin değdiği belli. Peki nerede şimdi o kadın?
Yurt dışında. Dediğim gibi ben evi eşyalarıyla satın aldım.
Kısa süreliğine gitti herhalde. Yani makyaj malzemelerinden bakım ürünlerine kadar her şeyinin burada olduğuna göre.
<laughs> Eşyalarının kalan kısmını sonra toplayacak. Biraz apar topar gitmek zorunda kaldı da. Ben aslında bir kısmını toplattım ama onlara sıra gelmedi.
Yardıma ihtiyacın olursa haber ver. Ben böyle eşya toplama, düzenleme konusunda çok iyiyimdir.
İç mimarlıkta kariyer yapmayı düşündün mü hiç?
Oo, bana iş mi teklif ediyorsunuz Demir Bey?
Asistanlıktan başlarsın ama.
Hah, asistanlık demişken. Acaba bu işleri hızlandırmak için şu asistanları aradan çıkartıp birebir biz mi çalışsak?
Öyle yapıyoruz zaten. Arada asistan falan yok. Selin Hanım proje direktörü. Onunla birlikte çalışacaksınız.
Hı, anladım.
Bir sorun mu var?
Yo, bir sorun yok. Aksine çok tatlı biri. Çok yaratıcı, sıra dışı fikirleri var.
Ama
Ama bugün toplantıda söylediği fikirler açıkçası çok içime sinmedi. Ve buna istinaden fikirlerin bize uymadığını söyleyince de bozuldu. Bir anda yüzü düştü, agresif davrandı.
Ah, abartsaydın.
Bunları benden değil de senden duyarsa daha anlayışlı olur diye düşündüm.
buna gerek olacağını sanmıyorum. Selin Hanım oldukça profesyoneldir. İşinin gereğini yapar.
Eminim yapar. Belki de benim tarzımdan. Gerçi konuşurken dikkat ettim ama bunu bir güç savaşı olarak algıladı sanırım.
Yalancı. Sen insanları ez, sonra mağdur oyna.
Bu proje benim hayalim demiş. Ben böyle bir kadınca rekabet duygusu yüzünden kirlensin istemem.
Öyle bir şey olmayacak. Merak etme.
Gerçi niye öyle düşündü bilmiyorum. Yani Selin benim rakibim olamaz ki zaten. Ya çünkü biz aynı saftayız, öyle değil mi?
Doğru. Çok doğru.
Çok takdir ediyorum onu, o ayrı bir konu. Buraya kadar dişiyle tırnağıyla gelmiş. Tabii böyle ayak oyunlarını biliyor olması da çok normal. O neydi ya?
Temizlikçidir. Biraz sakar da. Düşürdü herhalde.
Ne zaman bitecek bu temizlik?
Vallahi başlayalı çok olmadı. Daha sürer.
Tamam, şöyle yapalım. Hadi bana gidelim. Temizlikçi de rahat rahat işlerini yapsın. Önce güzel bir yemek yeriz. Sonra projeye çalışırız. İstersen bende de kalabilirsin.
Ay, yuh. Açık açık teklif ediyor kadın ya.
<laughs> Ben gelmesem daha iyi aslında. Yani daha fazla şey kırılıp dökülmesin. Bugünü tek saksıyla bitirelim bence.
Peki, tamam. O zaman ben gideyim. İşte görüşürüz.
Tamam, ben getireyim seni. Ha, bu taraftan. Bu taraftan gel.
Ya sakız ne yapıyorsun ya? Hadsiz, terbiyesiz, şımarık.
Ne yaptığını sanıyorsun sen Selin?
Ne yapıyorum?
Ya kafamıza atsaydın saksıyı, delirdin mi sen?
Ay saçını başını yolmadığıma dua et. Yok ayak oyunları oynuyormuşum da yok bilmem ne. Hayatı boyunca çalışması gerekmemiş şımarık kızın teki. Çalışan kadınlarla ilgili algısı böyle olur tabii.
Bak söyledikleri hoş değildi. Farkındayım, tamam.
Ay hiç farkında gibi davranmıyorsun ama. Madem karşılaşmamıza müsaade etmiyorsun, o zaman bir şeyler söyleyip ağzın payını verebilirdin.
Ben onun babası değilim. O bizim müşterimiz. Bizim görevimiz müşterileri terbiye etmek değil. Of tamam Selin yeter, kafam şişti. Duşa gireceğim. Eğer bu konuyu uzatacaksan sonra konuşalım lütfen.
Demir! Daha duşta işin bitmedi mi? Demir hadi çık, daha çok işim var. Demir, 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 Demir.
Ya ne istiyorsun?
Ya varsa bir temiz suyunu alacaktım. Bir de şu kirli suyu dökersen. Vallahi çok makbule geçer.
5 dakika sonra çıkacağım. Sıranı bekle.
Of. Of. Ah. O kim ya? Seni bir kayda alayım da polis uğraşsın. Aa, Burak.
Selin.
Burak, sen burada ne yapıyorsun?
Selin, ben senden çok ama çok ama çok özür dilerim.
Ay şimdi mi aklına geldi? Sabah bizi neredeyse öldürüyordun. Sonra Happy Pie'de bir suratlar falan. Ya ben sana kendini topla demedim mi? Daha da dağılıp gelmişsin.
Evet. Onun için de özür dilerim.
Burak'cığım, bu saatte özür kabul etmiyoruz. Sen ayıl da gel, tamam mı? Hadi.
Selin, bir dinle. Sana anlatmak istedim. Yani istediğim şeyler var. Konuşmamız lazım.
Tamam Burak'cığım, yarın ofiste konuşuruz, tamam mı? Hadi şimdi gitmen lazım.
Ben sana öyle bir şey yapmak istemedim. Ben çok pişmanım. Tamam, yanlıştı. Ama çabaladım. Sen diğerleri gibi değilsin. Safsın, iyisin.
Burak ya, Allah Allah.
Selin, seni görmem lazımdı. Daha fazla bekleyemedim.
Burak'cığım ben seni anlıyorum ama şu an hiç uygun bir zaman değil, tamam mı? Hadi şimdi git hadi.
Ya lütfen Selin, Selin lütfen.
Ha, Burak bak ikimiz de düşeceğiz şimdi. Otur şuraya. Otur. Uf. Tamam sen burada dur, ben sana kahve yapıp geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Burak ya.
Bunun burada ne işi var?
Ay ben nereden bileyim ya? Aşağı indiğimde dışarıda oturuyordu.
Aranızda bir teklifsizlik var ki çıkıp gelmiş işte. Hiç hoş değil. Ben gelemem böyle şeylere.
Ay Demir ya. Ne diyorsun sen? Saçma sapan konuşma. Ne teklifsizliği?
Hiç inkar etme lütfen. Çok yersiz oluyor. Belli ki aranızda bir şey var. Olabilir de zaten. Ben olmasın demiyorum. Sonuçta herkesin kendi özel hayatı. Ben hiç işin o kısmında değilim.
Ya ne diyorsun sen ya? Alara gibi çat kapı geldi işte. Senin derdin ne ya?
Alara farklı. O müşterimiz. Siz Burak'la iş arkadaşısınız. İkiniz aynı şirketteyken özel hayatınız olamaz. İkimiz bu evde yaşarken de olamaz.
Demir, tam numuneliksin, tam.
Kuzum. Aa.
Sen numarayı yanlış çevirdin galiba.
Ay çevirme mi kaldı Semih? Numara bile yazmıyoruz artık.
Yok yok teyzeciğim. Selin'in telefonu. Amcacığım, saygılar.
Sağ ol, sağ ol oğlum da sen kimsin? Selin nerede? Kızıma bir şey mi oldu yoksa?
Yok yok bir şey olmadı. Biz öyle evde oturuyoruz. Sizin aradığınızı görünce meraklanmayın diye açtım. Yalnız bir şey diyeceğim. Ne kadar düzgün bir kız yetiştirmişsiniz. Tebrik ederim. Çünkü gerçekten insan ya, insan ya.
Evladım sen ne diyorsun? Ne diyor bu ya?
Anlamadım ki. Oğlum bak şimdi sen ver Selin'e telefonu, biz bir ana kız konuşalım karşılıklı.
Konuşun tabii. Biz de zaten Selin'le ikimiz konuşuyoruz. Ciddi durumlar var konuşmamız gereken. İşte konuşuyoruz. <laughs> Yani şey işte derken hani <laughs> evde konuşuyoruz bakın.
Mesai saatleri çuvala mı girmiş? Ne konuşacakmış bu saatte eve gelecek kadar?
Ay anlamadım ki. Bir şeyler dedi ama dut gibi sarhoş.
Ha bir de sarhoş. Çok güzel. Ben boşuna demiyorum iş hayatıyla özel hayatını birbirine karıştırmayın diye. Gece vakti iş arkadaşın içip içip gelecekmiş. Yok ya. Bir takım sınırları olması lazım insanın hayatta. Bu ne ya? Böyle çizgiyi aşarsanız ileride bu daha büyük başka sorunlara yol açar.
Tamam Demir. Göndereceğim.
Hadi hadi.
Bir sus. Allah aşkına bir sus ya.
Evladım senin adın ne?
Ben Burak.
Burak Efendi. Şimdi o telefonu Selin'e veriyorsun ve hızlıca evi terk ediyorsun.
Hadi çocuğum, hadi evladım. Bak sıkıntı çıkacak birazdan. Hadi yavrum, ver şu telefonu Selin'e.
Çocuğum mu?
Bana babam bir kez olsun bu kadar işten çocuğum demedi. Ben sizin kızınızı üzmek istemedim. Ona zarar geleceğine bana gelsin. Öyle de sevgili bir insan. Herkes seviyor ya. Herkesin sevgilisi. Ben kızınızdan özür diliyorum. Sizden de diliyorum. Herkesten diliyorum.
Reyhan, bu Burak kim ya? Bu çocuk ne diyor ha? Ağzından çıkanı kulağı duymuyor, kafası bir dünya, gece vakti kızımızın evinde.
Ay Semih bir dur Allah aşkına, anlamadan dinlemeden. Gel otur şöyle, tansiyonun çıkacak şimdi.
Bana bak, senin bunlardan haberin var mıydı?
Ay nereden olsun canım?
Sabah akşam konuşuyorum diyordun.
Belli ki ortada bir şey yok. Olsaydı Selin söylerdi bana. Hem sen kızımızın bizden bir şey sakladığını gördün mü?
Biz bu kızı çok yalnız bıraktık. Of!
Burak. Burak. Hadi kalk, kahveni getirdim. Burak. Burak hadi ya, burada uyuyamazsın lütfen. Hadi ne olur. Bak sana soda da getirdim. Burak.
Sızdı değil mi?
Demir ya of.
Selin yavaş.
Ya taşısana biraz.
Yavaş Selin dur. Selin geçemeyiz böyle.
Demir getir.
Selin git adamı çağır. Git şoförü çağır.
Abi, abi bir yardım eder misin?
Kapıyı açabilir misin? Teşekkürler.
Abicim çok teşekkürler. Adresi burada. Güvenlik sana yardımcı olur.
Sağ ol arkadaşım. Yarın bunların hiçbirini hatırlamayacak. Biliyorsun değil mi? Lütfen gerekli kişilerle konuşalım. Böyle çat kapı gelmesin kimse.
Demir. Bak ben sabahtan beri oturmadım. Bütün gün saçma sapan şeylerle uğraştım. Bak ben bir kahve bile içemedim. Üstüme gelme, gerçekten imdat diye bağıracağım şimdi.
Tamam tamam. Kahve yapacağım. Oturalım konuşalım şu durumları. Geç buyur.
Tamam.
Of! Ne gündü ya. Ben temizlik yaparken bu kadar yorulmadım yemin ederim.
Burak'ın gelmesi çok yersiz oldu. Tamam, Alara'nın gelmesi de yersizdi. Durumu idare ettiğin için teşekkür ederim.
Kız o kadar evine davet etti. Keşke gitseydin.
Bu durum seni hiç ilgilendirmez.
Aa, tabii ki beni ilgilendirmez. Ama ben buna maruz kalıyorum ya. Kadının biri gelip senin ağzının içine düşüyor. Çeşitli tekliflerde bulunuyor. Resmen açık çek veriyor. Sonra böyle mavi boncukları sapanlı üstüne atıyor. Ay bir de bu kadın benim iş yerinde çalışmak zorunda olduğum birisi.
Bir daha olmayacak.
Aa, olsun canım. Ben olmasın demiyorum ki. Sen sağlıklı, bekar, genç bir erkeksin sonuçta. Ayrıca tarzın var. Eğitimin var. Güzel bir işin var. Değil mi? Ayrıca hakkını verelim. Sen bayağı yakışıklısın. Vallahi çok yakışıklısın. Böyle vücut desen bakla, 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 fit. Çekicilik desen soğuk nevale bir duruş. Arada sahiplenici tavırlarla şaşırtmaca. Gözlerde zamansız yanan bir Akdeniz ateşi. Zıtlıklar teorisini vücut bulmuş halisin ya, daha ne olsun? <laughs> Gerçekten. Ya of. Demek istediğim kadınların ilgisi çok normal. Evet ama eve birisini getiremeyeceğine göre sen ne yap biliyor musun? Taşın en iyisi. Çünkü bu hayat böyle geçmez. Yalnız geçmez. Vallahi gençliğine yazık. Sen bunu bir düşün taşın. Tamam mı? Sen en iyisi taşın. <laughs> Vallahi git hemen, yarın git. Gerçekten bunu bir düşün sen.
Gözlerde zamansız yanan bir Akdeniz ateşi. <laughs> Ulan Vedat. Alara'ya adresimi vermişsin. Senin yüzünden saçma sapan bir gece geçiriyorum oğlum.
Sen güldüğüne göre iyi geçti.
Güldüğüme bakma sen. Alacağım ben senin ifadeni yarın.
Oğlum ben sana kaç defa söylüyorum. Ben arayınca o telefonunu aç. Aradım kaç defa, Demir Bey'e ulaşmak ne mümkün.
Mesaj da atabilirdim Vedat'ım. Bunu ikimiz de biliyoruz ya, neyse.
Uf! Ne biçim konuşuyorsun sen ya? Nasıl şeyler söyledin Selin? Vay benim ağzım büzüşsün.
Aman neyse ne ya. Ne olmuş? Biz yakışıklıya yakışıklı da deriz. Bir şey demek olmuyor ki. Yakışıklı çocuk canım, ben ne yapayım? Aa. Uf Selin. Uf.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.